Hepimiz görülelim. Bir tane
Bugün Bodrumlu kadınlar olarak hem cinsimiz Aysel Tuğluk'a destek amaçlı kart eylemimizi gerçekleştirmek için buradayız. Aysel Tuğluk iki bin on altı yılından beri Kocaeli Kandıra F tipi cezaevinde mahpus. Tutuklandıktan bir buçuk yıl sonra annesi Ankara'da vefat etti. Aysel Tuğluk özel izinle annesinin cenazesine gitti. Ancak İncek mezarlığına gömülen Hatun Tuğluk'un cenazesi buraya gömdürmeyiz, gömseniz de çıkartır parçalarız diyen taşlı, sopalı bir grubun saldırısı üzerine gömüldüğü yerden çıkarıldı ve cenaze daha sonra Tunceli'ye götürüldü. Sadece kırk sekiz saat izni olan Aysel Tuğluk Tunceli'ye gidemedi ve annesinin defnedilmesine katılamadı. Bu travmatik olaydan bir süre sonra hafıza kaybı yaşamaya başlayan Aysel Tuğluk bugün ileri safhada demans hastalığıyla karşı karşıya. Yetkili yerel sağlık kurumları da Aysel Tuğluk'un cezaevinde yaşamını sürdüremeyeceği yönünde oy birliğiyle aylar evvel görüş bildirdiler. Ancak İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun karşıt raporu nedeniyle tutsaklığı sürüyor. Oysa cezaevi koşullarında iyileşmesi olanaklı değil ve sağlığı geriye dönülemez biçimde kötüye gidiyor. Dolayısıyla biz kadınlar farklı il ve ilçelerde eylemlerimizi kararlılıkla ve hep beraber devam ettiriyor ve Aysel için geç olmadan diyor ve serbest bırakılarak tedavi olmasının sağlanmasını talep ediyoruz. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun ve Adalet Bakanlığı'nın Aysel Tuğluk ve diğer hasta mahpuslar konusunda alacakları kararların adil, hukuka ve insan haklarına uygun olması en temel gereksinimdir. Oyla, onlarca ülkeden binlerce imzayla desteklenen bu talebimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Bodrumlu kadınlar.
Bir şey durun da bir toplu duralım, tekrar fotoğraf birkaç tane çektim.
Ee, İzmir.
Zarfları
Şey, arkadaşlar bir tekrar bakabilir misiniz ya?
Bir saniye şöyle çıkaralım şeyi. Başka yok galiba elinizde, değil mi? Zarfları da verin. Yani bir kişi girsin, çok topluca hani polis falan.